Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 23 Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak kendi evimizde Alanyaspor'u konuk ediyoruz. Ligde ikinci sıradayız ve daha iyi bir konuma gelmek için uğraş veriyoruz. Bakalım bu maç nasıl sonuçlanacak? Bugünkü kadromu hemen açıklayacağım sizlere arkadaşlar. Joao Pedro, Valencia, İrfan Can Kahveci, Lincoln, Zayt, Bruma, Osayi Samuel, Arrao, Crespo. Bugün defansta oynuyor. Çağatay Kurukalıp ve Altay Bayındır. Şimdi formaları değişelim hemen. Bunlar karışabilir çünkü. Vakit kaybetmeden de maça geçelim. İyi bir maç diliyorum iki takıma da. Şükrü Saraçoğlu'nda çok güzel bir atmosfer var arkadaşlar. Takım olarak galibiyete inanan bir takım var. İyi bir sonuç bekliyoruz. Arao, Bruma, Osayi Samuel, Valencia, İrfan, Lincoln, İrfan. İrfan'dan Çağatay Kurukalıp'a bu sezon belki de ilk maçı hatırlamıyorum oynattığımı. Bruma kaptırdı maalesef. Crespo bugün defansta oynuyor, stoper oynuyor. Çağatay Kurukalıp. Ah be. Arao araya girdi. Valencia. Bruma kaleye. Tekrar geliyor Fenerbahçe. Lincoln'e doğru. Joao Pedro dışarı vurdu kafayı maalesef. Gol gelmedi. Şimdi Crespo izin vermedi rakibine. Valencia, Pedro paslaştı orada. İstediklerini yapamadı Fenerbahçe futbolcular derken Arao çok iyi girdi araya, aldı topu.
Crespo, Osayi Samuel'e attı topu. Osayi Samuel'den Enner Valencia'ya. İrfan Can. Çağatay. Bugün sol tarafta etkili olmaya çalışıyor genç futbolcu Fenerbahçe adına. Osayi Samuel. Ve kornere çıktı top. Kadıköy'de galibiyet için oynuyor Fenerbahçe bugün. Şimdi Alanya geldi. İyi geldiler ama sonuç yok. Çağatay Kurukalıp. Uzun zaman sonra ilk 11'de ama genç futbolcu varını yoğunu ortaya koyuyor bugün diyebilirim. Samuel, Valencia, Buruma, bir şut. Geçmedi defanstan. Şimdi Buruma, Osayi Samuel'in pası kötü maalesef. Alanyaspor Eduardo ile geliyor. Miguel Crespo harika bir hamleyle aldı topu. İrfan. İrfan bırakmadı. İrfan bir de iyi vurur mu? İrfan Can. Harika bir gol attı İrfan Can Kahveci. Gol geldi. Mükemmel bir gol İrfan'dan izliyoruz. Harika vurdu. Yıldız futbolcu ve golü attı. İşte Jorge Jesus'un sevinci. Şimdi geliyor Alanyaspor sağ taraftan. Aman diyeyim, aferin Altay. Bir sonraki hafta Trabzonspor'la oynayacak Fenerbahçe.
Şimdi Valencia alır, Bruma, özür diliyorum. Bruma. Bruma Samuel'le paslaştı. Zayt'sa geldi top. Zayt. Valencia topu istedi. Attı İrfan Can'a. Biraz hızlı bir top ama kurtardı. Hadi gol olsun ve gol 2-0. Kadıköy'de Fenerbahçe şov devam ediyor. Valencia attı, 2-0 oldu. İşte golü izliyoruz. Offside yok ve Enner Valencia golü attı arkadaşlar. Bu aralar biraz hastayım maalesef. İstediğim enerjim yok ama sizler için video çekmeye tabii ki de devam ediyorum. Crespo yine çok iyi şekilde araya girdi. Bruma kötü top. Crespo yine yani kötü oldu. Durup dururken gol yedik maalesef. 2-1. Adamların ilk şutu gol oldu belki de. İlk yarı sona erdi bu düdükle 2-1'lik üstünlüğümüz sürüyor Kadıköy'de. Alanyaspor maça başlayacak şimdi. Şimdi Valencia bir an için kaleye baktı ama vazgeçti, vurmadı. Valencia kaleye baktı. İrfan Can'a çarptı ya. Allah'ım ya. 2-2. Özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi maç tekrar başladı. Lincoln Henrique Pedro'ya attı. Pedro. Pedro az farkla dışarı gitti top. Güzel bir şut çekti Pedro ama gol gelmedi. 2-0'dan da 2-2 yapılır mı Fenerbahçe? Gözünüzü seveyim, kendinize gelin.
İrfan Can sever o noktaları. Yine iyi bir şut ama kaleci izin vermedi bu defa.
Achten Sie heute auch auf unser Sonderangebot in den Imbissständen. 4 Bockwürste zum Preis von einer.
İrfan çekti.
Wir wünschen guten Appetit.
İrfan baktı, vurdu. Defanstan döndü top. Arao. Attığı yerde Bruma var. Bruma'nın pası İrfan'a gelmedi. Resul izin vermedi orada. Alanyaspor'da Eduardo. Eduardo. Çağatay Kurukalıp izin vermedi topun gitmesine orada. Şimdi Miguel Crespo ile atak başlıyor Fenerbahçe için. Crespo çok iyi getirdi topu. İyi de top attı. Şimdi İrfan. İrfan Can sağ ayak vuruş ve gol. Bugün iki gole imza attı İrfan Can Kahveci. Gerçekten iyi bir performans sergiliyor İrfan Can. 3-2. Dakika 64. Şimdi Samuel. Alanya geliyor. Arao alır o topu. Crespo da araya girdi. Aldık topu şimdi Enner Valencia ile geliyor Fenerbahçe. Daha iyi vurabilirdi aslında orada. Bir oyuncu değişikliklerine gidelim bakalım. Serdar'ı alabiliriz. İsmail de oynasın. Tamam, bu ikisini alalım. Dakika 69. İrfan Can bir plase denedi. Kaleci çıkardı. Serdar Aziz'le İsmail Yüksek'i oyuna aldı Jorge Jesus. Şimdi İsmail ilk topla buluşması, faulü verdi. Faul Fenerbahçe'nin. Lincoln topun başına geçti. Lincoln topun başına geçti. Vurdu. Maalesef barajda kaldı top.
Şimdi İsmail attığı yerde Bruma var. Bruma'dan iyi top İrfan Can'a, bir an için kaptırır gibi oldu İrfan Can ama bırakmadı mücadeleyi. Bruma baktı kaleye, vurdu. Kaleci çıkardı. Şimdi Henrique oyuna girecek. Ara onun yerine. İrfan önünü açtı. İrfan baktı kaleye, vurdu. Defans engelledi bu topu. Serdar Aziz. Çağatay iyi top gelmedi ondan maalesef. Şimdi faul verme be. Adam şut çekti ya. Eduardo dağlara taşlara vurdu. Çağatay bugün hiç sırıtmadı. Gerçekten mücadelesini gösterdi. Onu da Jorge Jesus ayrı tebrik eder diye düşünüyorum derken faul olması lazım. Nasıl değil? Zayt aldı, girdi araya. Yıldız futbolcu. Şimdi Bruma. Attığı yerde Valencia. Valencia baktı. Pası attı. Maalesef geçmedi top. 4-2 olabilirdi skor. Altay çok iyi aldı topu. Yıldız kaleci. Osayi Samuel de orada. Ve maç bitti arkadaşlar. 3-2 kazanıyoruz. Bu önemli karşılaşmayı Süper Lig'de ikinci sıradaydık bildiğiniz gibi. Bu galibiyeti almak bizim için çok önemliydi. 3-2 devam ediyor oyun.
I've just got a couple of questions I want to ask you about the match.
3-2 sona erdi oyun. İrfan Can bugün çok iyi bir performans sergiledi gerçekten.
No further questions.
Şimdi karşımıza Trabzonspor gelecek arkadaşlar.
Thanks for your
Bir videonun daha sonuna geldik. Süper Lig'de çok önemli bir galibiyet aldık arkadaşlar Alanyaspor'a karşı. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.